Rüya tabiri.
Rüyada palyaço görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya yorumu.
Rüyada palyaço görmek dertlerini, sıkıntılarını, sorunlarını, üzüntülerini ve kederini içine atan, kimseye içini açamayan, her şeyi kendi kendiyle yaşayan ve dışarıya hiçbir şey belli etmeyen bir kişi ile tabir edilir.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin
Rüya sahibinin çektiği cefaya, zahmete ve çileye rağmen soranlara her şeyin kusursuz olduğunu söyleyen ya da hayatının altüst olmuş olmasına rağmen sanki her şey yolunda gidiyormuş gibi davranan bir kimse olduğu yorumu yapılır.
rüyalarınız ve siz. Rüya tabiri. Rüya yorumu.
Rüyada palyaço görmek rüya yorumuna bir beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyada gördüğün hepsi bilir.
Hoşça kalın.